Merhaba arkadaşlar, bugün
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İsmail'le dünkü kaldığımız yerden devam ediyoruz.
evet 3. bölümden The Ink Mine bölümünden başlıyoruz.
Chapter 3. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar,
Bir yere inmiştik.
Sıttık diye bir tane kazma yapmıştık.
Evet. Sıttık. Evet. Şehmuzumuz burada.
Aa, şehmuzumuz bir yere kapandı arkadaşlar.
Aha.
Aa, yeni kalem.
Yeni kalem.
Yeni kalem aldık arkadaşlar.
Ne bu? Bu ne kalemi?
Gördüğünüz gibi şöyle yeni kalemimiz var.
Bu kalem, dur bir, elektrik bağlama kalemi. Bak elektrikle bağladım. Şimdi bunu açacağım. Aa, açıldı. Şunu da şöyle yapalım.
İsmail çok anlar elektrikler.
<laughs> Kesinlikle.
Fen öğretmeni olacakmış büyüyünce de.
Heh, indik.
Nereye gideceğiz?
Şunu şuna bağlarsam, bunu da buna bağlarsam.
Basit elektrik devresi.
Aha bak sarı o, yani şey ışık gelince öldü.
Aa evet ya, yapay ağaç.
Hayır, ışık gelince öldü bir de o yaratık.
Yapay ağaçlarda arkadaşlar ışık başladı.
Heh, şimdi açabiliriz.
Yapay ağaçların bir de fark ettiyse demirden gözüküyor.
Aa evet, yeni fark ettim. Ben onu fark etmemiştim.
O ne ya? Ne oluyor arkadaşlar?
Dur bir.
Bir şeyler oluyor.
Şunu da şuna. Şu taş sanki bir tane yaratığa benziyor.
İsmail ne yapıyorsun oğlum?
Gel buraya, şu ışığı öldüreceğim. Işık. Heh, ışığı öldü.
Tövbe tövbe, görür göre göre.
Heh, aha şuradaki şeyi kırayım da gitsin. Heh. Kır bakayım.
2 saatte bir kıramadı ya hayvan.
Heh, kırdı.
Ha, Allah şükürler olsun.
Bak ağaç demirden.
Eyvah yarasa!
Ay yarasa mı vardı, ben bile göremedim, dur. Şey yapmalıyız. Işık yakmalıyız. Gel. Gel buraya. Şunu da kıralım. Gel buraya. Ah öldü. Çok iyi. Şimdi bunu da buna bağlayalım. Bunu da böyle. Bu bölümde çok puzzle var diye hatırlıyorum. Ben bunu oyunu bir kere bitirmiştim çünkü.
Evet böyle ne yapıyorsak çok garip bir şekilde.
Ya karakterimiz çok güzel ya.
Evet kafasında dünden hatırlıyorsanız yok Şehmuz bu.
Yakışıklı Mahmut. Aa ben bir şey yanlış yaptım. Dur bir daha git. Şunu döndür.
Arkadaşlar Şehmuz'umuzu hatırlıyorsanız.
Kemalettin.
Kemalettin arkadaşımız kafayı yemişti.
Kemale. Aga be Kemalettin.
Üstüne bir cisim dökülmüştü. Mürekkep gibi.
Mürekkep döküldü. Aa bak burada da bir şey var.
Bir şive gibi bir şey ya bunlar.
Bir şive mi?
Ağaç çizebilir miyiz? Aa, elektrikler. Oha, ağaca bak.
Aa şurada color body var. Şurada bak.
Orayı şeyle yön değiştirerek kıracağız orayı.
Şurada color body var. Evet. Hemen şuradan geri gidelim.
Dur hemen koş şuraya. Yönünü çevirdin değil mi?
Evet çevirdim çevirdim.
İyi.
Şimdi yön farklı bir yere gidecek. Şimdi burayı kıracak.
Allah, çıkışa geldik.
Bu arada bir şey diyeceğim.
O color
Bunun böyle üstüne gelince canımız acıyor.
body'yi nasıl alıyorsun? Aa, canın gitti. Şurada yıldız vardı, onu al.
Evet evet.
Canın vardı. Ay, parça.
Aa parça puzzle. Çak. Tüm puzzle'ları böyle bulacağız. Bir de bu oyun bittiğinde tüm puzzle'ları bulma bölümü de gelecek. Tüm puzzle'ları, tüm color body'leri falan.
Yani iyi oyun yani. Ben seviyorum bu oyunu.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bunun iki versiyon çıkar mı?
Oğlum bu zaten iki versiyonu bunun şey versiyonu var.
Ne?
Üç versiyonu
Onu da oynayalım.
yok ama onu daha indirmedim.
İndirdiğimiz paralı mı?
Evet.
Kaç?
Pahalı işte. Yok olmadı, dur olmadı olmadı. Şu kabloyu silebiliyor muyum? Şöyle sileyim, bozayım. Lan. Oğlum bu kablo nasıl bozulacak? Heh. İlk önce sarıyı yapalım. Sonra böyle oldu.
Oldu.
Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Buraya nasıl getireceğim lan ben bunu?
Nereden geliyor? Şehmuz ne yapıyor acaba?
Aha burada da var. Dur yeni fark et. Ah!
Canın çok gitti.
Ağaç. Ağaç yap.
Ağaç yap, can çıkar. Aa, yıldız gel.
Gel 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 gel.
Kalp geldi, kalp.
Tamam.
Kaç!
Heh, öldü.
Ha, iyi öldü. İyi, böyle canlar kapıyorsun.
Tamam.
Şeyde can vardı bak şurada, ağaç yapmıştın.
Ha, tamam tamam. O canı alırız. Nerede?
Şurada ağaç yapmıştı şu tarafta. Aşağıda. Buralarda bir yerlerde ağaç şurada.
Yok can vermemiş.
Almış o zaman.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şehmuz niye kafanda taşıyorsun?
Kulağında taşıyor ya. Kazmayla kendisini korumak için elinden geleni yapıyor.
Şehmuz kafasıyla kazmayı seviyor.
Abi elektrik devresi daha var.
Bak. Bu şey, bu pili aldığı için bu da buna gelecek. Sonra bu da ölecek.
Evet.
Kesinlikle öyle. Böyle anlıyormuş gibi.
5 bileşen, bak 5 bileşen var.
5 bileşen. Tamam, şimdi o da ölecek. Işıktan. Tamam.
Can var, kalp var.
Alırız. Ay ben niye bunu yaprakla çiziyorum? <laughs> Ver şu kalemi. Çok zor.
Niye olmadı?
Bilmiyorum. Pile mi çizmem lazım? Hep pile çizmem lazım.
Hah, pile çizeceğiz. Ona çiz, ona çiz. Aa, niye olmadı? Oldu mu?
Oldu oldu.
Canavar var.
Tamam dur bir.
Aa şey var, şey arkası, taşın arkasında.
Tamam da dur dur. Burada bir şey vardı. Şuraya ağaç çizelim.
Garip.
Bak burada da bir şey var. Bunu buna.
Bunu da buna.
Bunu da buna. Aha oldu.
Tamam. Aa! Motor çalıştı.
Aşağı ineceğiz. Ama dur bir şuradaki color body'yi almak istiyorum ben. Bak ben o color body'yi al.
Onların hepsini alalım da gidelim.
Evet. Aa burada da var ya. Aa burada color body var. Bak korkuyor.
De.
Şurada.
Hayır, şunu öldürünce gelir o.
Dur öldüremedik.
Ondan bir güç alması lazım insan.
Her şey bunun altına gelen şu mürekkepimsi şey var ya. O şey yüzünden böyle çizdiğimiz bak boşa gidiyor.
Şurada arkadaşlar, şu tarafta.
Yiyor.
Arkadaşlar şu tarafta bak, şu mürekkepten şu korkuyor. Bak güç kaynağı lazım değil mi?
Ha evet doğru. Güç kaynağını şuradan alacak. Hah. Aha geldi color body.
Oley. Çok iyi şarkılar ama.
Şimdi bunu böyle. Bunu da böyle.
Oğlum ne güç kaynağı varmış bu ne ya?
Ha, bitmedi. Olmadı. Şunu şöyle o zaman. Bunu da böyle. Olmuyor. Ya olmuyor ya. <laughs>
Dur.
Beynim kafam karıştı dur. Niye olmuyor? Şöyle şu arayı koyayım. Olmuyor. Şu ağaçtan mı enerji alacak anlamadım.
Şeyden alabilir mi? Şu ikisini birleştirsene.
Şu ikisini birleştirsene yukarıdaki.
Hangi?
Şu yukarıda ikiliyi. Heh.
Bu mu?
Yıldızlar var ya.
İşte olmuyor bak.
Onu dene bir. Şarteli açmayı dene şarteli.
Olmuyor. İşte onunla açacağız. Bunu birleştirince açacağız. Ama birleşmiyor. Dur şöyle mi yapayım? Şöyle tam bir bağlantı.
İlla ki mantıklı bir açıklaması vardır.
Bir yerde pil mi var? Bu pil var ama yani bayağı uzakta.
Orada da bir pil olması lazım.
Veya mavinin mi pili var? Mavinin pili de olabilir. Burada var. Bir yapayım mı?
Aa, olabilir belki. Götürmeyi dene oradan.
Oldu!
Aa, oldu.
Tamam o zaman şimdi bu da olur. Hı.
Oley.
Şimdi bunun yönünü çevireceğiz.
Oh, color body'yi alacağız mı ikinciyi?
Dur şimdi şuradakini geri getirmemiz lazım.
Arkadaşlar color body'yi almamız lazım.
Evet, color body olmazsa olmaz. Şunun da yönünü çevireceğiz. Çünkü color body'yi buradan alacağız.
Duvar kıracak o.
Bak bak şurayı.
Aa, yapboz.
Evet ama buradaki kılıçla kırmalıyız. Bak şuradaki şeyler var.
Kılıç yok.
Ama kılıcımız yok işte, evet.
Kılıcı nereden alacağız?
İleriki bölümlerden alacağız.
Geri geleceğiz değil mi buraya?
Hı hı. Yani hayır ben zaten tüm bölümleri bitirince tüm puzzle'lara ve şeyleri, color body'lerin hepsini geri alacağız.
Önüne geçme.
Önüne geçince canımız gidiyor. Tamam, buradaki color body'yi de alalım.
Allah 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 Allah.
İki tane color body aldık. Sonra bir tane yapboz aldık.
Dın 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 dın.
Da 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 da. İkinci yapboz da burada. Tamam, bunu beynimize koyalım. Ay şarjım azalıyor. Hemen bu bölümü bitirelim. Aha, ne oluyor?
Aa, arkadaşlar aa.
Aha, Kemalettin.
Hiç bu bölüme başlamasak mı?
Yok ya, bence başlayalım. Bitirelim. Burada ne var ya? Dur be, ben bunu kırarsam bu buraya düşer. Bak, izle. O buraya düştü. Burayı kırıyor.
Arkadaşlar mevzu başladı.
Bunu da böyle.
Şehmuz ne oldu sana?
Dök şunu. Ay dur. Şunun yönünü değiştirmeliyim. Şehmuz diyorsun oğlum. Kemalettin. Ay. Vallahi.
Şaşkın Şehmuz.
Şehmuz.
Son bir canın kaldı, öleceksin.
Ha, oha, 1,5 canım var. Beni kurtaracak bir şey var mı? Beni kurtarsana şunlardan.
Otlardan kurtar beni.
Bugünlük bir bölüm oynasak mı? Acaba? Hemen.
Aa, çarpıldı. Onun oradan çekilmesi lazım.
Hayır. Nasıl öldüreceğim ki bunu? Ağaç da yok. Ya. Nasıl ölecek bu? Hah, burada ağaç var. Gel buraya.
Ha can.
Aa, bir tanesi yukarıya gidiyor.
Dur dur.
Ya nasıl ölmüyor? Şununla bir şey yapacağız.
Şehmuz yapma Şehmuz. Güç kaynağı var, güç kaynağı var.
Ya bak şunu elektrik ustasına <laughs> vermemiz lazım.
Bunu oraya çekebiliyor musun?
Bak bak bu yukarıya gidiyor.
Ya.
Şunu şöyle yaparsam. Ya ışık değmiyor.
Ulan Kemalettin, başımıza iş açtın lan.
Ay dur, şurada cam var. Neyse alırız. Beynim yandı bu bölümde.
Ya Kemalettin Bey iş açıyor ya.
Bu bölümde beynim yandı.
Hayır. Oh.
Ya beynim yandı.
Ver kaç attı. Bunu en son mu yapacaktım?
Ha, anladım. Şunu çevireceğim yönünü. Bu buraya gidecek. Şimdiden.
Hayır. Ya bozdu.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Git.
Çarpıl.
Çarpmadı, kaçtı. Öldüm. Burayı geç.
Seni gidi seni Şehmuz seni.
Şunu geri düşürelim. Şehmuz mu Kemalettin?
Şehmuz oğlum bu.
Hayır oğlum, bu Şehmuz, diğeri Kemalettin.
Hayır. Tamam işte.
Seni gidi Kemalettin diyecektin. Ne biçim?
Çok yavaş oldu.
Evet, dur şimdi. Bunu böyle yapacağız. Sonra 1-2 saniyeliğine şunu yapacağız. Sonra bunu açacağız. O gelene kadar. Aha.
Her yeri deldi.
Buradan da artık mürekkep dökülmüyor. Şimdilik bir bölüm çektik.
Tüm evleri yok edeceğim diyor. Aa, kanat çıktı. Kaçıyor. Her yer mürekkep doluyor, ne yapacağız? Kaçmalıyız. Her yer mürekkep doldu.
Şu şey canını alman lazım.
Şunları şöyle. Dur bir şey olmadı. Can alayım. Tüm canlarımız doldu. Dur bir şöyle şu elektrikleri bozmam lazım.
Arkadaşlar niye olmuyor ya? Aa,
Ya nasıl bozacağım?
oluyor lan bu.
Bozmam lazım benim bu elektriği. Yanlış oldu çünkü. Heh.
Şunu birleştir. Oradan şuradan ikisini orta çek.
Heh, oldu.
Heh, oldu.
Yukarıya kaçalım.
Alın sonunda.
Aha.
Parça bulduk arkadaşlar.
Bulduk.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu bölüm bitti. Diğer bölümü yapacağız. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Draw A Stickman oynuyoruz.
Sizlerle birlikte evet. Draw A Stickman
Ha, hatırlarsanız Şahmuzumuz.
şahmuzumuzla. Oğlum dur bir lan.
Şemalettin muzumuz.
Burada biz alırız. Alamıyorum dur. Oğlum kuş geldi.
Lan kuş kaçırma ona getir lan bura.
Lan kuş kaçırma onu. Lan. Gel gel. Lan oğlum kuş gitti gitti. Nereye gitti? Kuş uzaya gitti dur.
Kuş uzaya mı gitti? Koş lan gazma mı ettin?
Ha, ne diyor? Kömür bul diyor bana. Kömür nerede diyor.
<coughs> Arkadaşlar bu arkadaşımıza kömür arayacağız ve bulacağız. Şurada kömür yok mu kardeş?
Kömür var ama yetişmiyor. Gidelim.
Canın acıdı.
Aha.
Dedi.
Kırılmıyor lan. Kırılmıyor.
Şuradan bir şeyler mi yapacaksın ki?
Onun da gelip kırması lazım galiba. Neyse. Sen ne diyorsun? Bunlar gitti diyor. Sen onları öldür falan.
Aa, kılıç.
Ne merhaba merhaba merhaba. Elektrik bul bana diyor. Burada.
Arkadaşlar bu köy bize çok zahmet çektiriyor ya.
Evet ya hep bu köy. Aha orada kalem var.
Aa, arkadaşlar kalem bulduk.
Ay dur.
Yağmur kalemi çıktı.
Evet. Taşlara çok dikkat etmemiz lazım.
Da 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 da. Bu kalemler çok güzel. Beğendim. Bunların hepsini öldürelim mi ya? Böylesine boş boş zaman geçireceğimize bunları öldürürüz. Draw a Stickman EPİC 2. Ink my ink. Ay ne oluyor? Heh.
Aksilik.
Bir aksilik çıktı, bir falan filan öyle bir şeyler oldu. Aha. Bu ne?
Arkadaşlar burada kazma mı?
Aha ne oluyor?
Bizim Kemalettin.
Dünyayı ele geçirmiş.
Kemalettin. Ulan Kemalettin.
Kemal'e.
Başımıza iş açtın be.
Aa bak bunlar ağacı ölmüyor. Su mu verelim? Yok, suya da ölmedi. Onları neye öldüreceğiz bilmiyorum. Aa dur bir. Şöyle şu kovaya içine su koyayım.
Aa, bu.
Dur bir, şuradan elektrik dökülüyor. Bu elektrik oldu.
Orası bir şeydi sanki.
Hayır dur dur. Buradan elektrik döküldüğü için suyla elektrik temasa girdi. Sonra buradan elektrikle bunu kabloya yaparsam oldu. Ben neyim ya? Ben neyim ya? Ne kadar zekiyim.
Sen bir
Zekisin.
yapay zekasın.
Heh.
Diyor.
Ya öyle konuşuyor yani. İyi.
Bu ablanın ismi neydi ya?
O ablanın adı Fatma.
Ha, yok.
Fatma teyze.
Fatma teyze aşçı olandı.
Aha, Fatma teyze. Bu da işte Fatma teyze. Ha bu Hacer abla.
Diğeri ne? Ha, Hacer.
Bu ne? Aha kütük var. Lale çıktı içinden.
Arkadaşlar çiftçinin ismi Mahmut'tu.
Yok hayır Mahmut değildi.
Mahmut da.
Hayır bu Ahmet'ti.
Ahmet de dedi değil mi ya? Sen şimdi hatırladım.
Evet evet. Aha.
Teşekkür ederim lan dedi.
Aha. Havuç aldı orada.
Havuç aldı oradan. Nereye gidiyor?
Havucu aldı götürüyor.
Fatma ablanın yanına, Fatma teyzenin yanına gidiyor.
Fatma teyzeye havucu verdi.
Şimdi herhalde kazma Sıttık'a gideceğiz herhalde.
Muhittin abiye gidelim. Yok Muhittin.
Sıttık.
Yok bu Mahmut abi.
Kazmanın ismi Mahmut. Bu Mahmut'tu değil mi?
Yani Mahmut abi, Mahmut amca balık aldı. Balık pişireceğiz.
Balığı da götürüyor.
Balığı da pişireceğiz galiba. Balığı kaynatacağız, hadi bakayım. Lan.
Balığı da koyduk.
Lan balık tuz koyuyor.
<laughs>
Balık tuz koydu. Çok zekice. Nereye gidiyorsun?
Balığı nereye götürüyorsun?
Ha balığı geri gerine koyuyor.
Tuz ekmek için ya.
Tuz ekmek için balık getirdik ya.
Tamam. Şimdi Sıtkı'nın yanına gideceğiz.
Hayır Sıttık. Sıttık.
Hayır, Sıttık şeyin ismi. Sıtkı şunun ismi.
Tamam Sıtkı abimize.
Kömür lazım.
Sıtkı abi.
Taşlar kömür olabilir. O yüzden onlara bir baksana.
Dur bir şunu yağmurla büyüttük.
Oh yeah.
Ha, onun kazması gerekmiş. Çok.
Kır bakayım, ben de kırayım.
Kır kır kır. Oh mis.
Aha, kömürler geldi.
Aa yapboz. Nasıl alacağız onu?
O, alamadık. Neyse. Bir sürü kömür. Kömürleri de alta koy.
Yak. Ya Allah.
Yanıyor. Tamam da ne oldu?
Kadromuz tam.
Ne yapacağız? Şimdi herkes bitti. Köydeki tüm herkes bitti. Ne yapacağız?
Şu gakkakın ağzından bir şey mi alacağız?
Kalk kalk versene. Bana çorba yap.
Aa bir şey istiyor bu.
Bana çorba yap diyor işte. Yaptık. Ama içi boş bizim. Dur bir su dolduralım içine.
Evet buymuş.
İçine su dolduracakmışız. Bak bizimkisi daha güzel oldu hem.
Evet. Getir lan onu. Ulan var ya bir kağıt parçası için şekilden şekile girdik ya.
Evet ya. Bu bölümde küçük. İkinci bölüm. Diğer bölümde çekelim işte. Hı. Ve
Ve bir bölüm daha sonuna geldik.
da ba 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 ba.
Yani bir chapter daha sonuna geldik.
Aa, bir tane kalp canı bulamamışız ama.
Sana dedim taşların altındadır o diye.
Neyse. Sonra zaten tüm her şeyi bulacağız.
Evet bir sayfa daha geldi.
Yeni sayfamıza bir bakalım. Bugünlük 3 bölüm çekmiş olduk. 3. bölümümüzde başlıyoruz.
Chapter 5'i bitirdik arkadaşlar.
Evet, Chapter 5'e başladık.
Yani şimdi başlıyoruz pardon.
Snake Lake. Oğlum bu ne lan? Nerenin içi bura? Birinin içinde bayağı gizli.
Mağara gibi bir yer var arkadaşlar. En son aldığımız yerde...
Burada sarımsak var.
Oha.
Sarımsak diyorum ya. Sarmaşık ne diyor? Diyor ki biz gece uyuduk diyor. Sonra sabah buraya sarmaşık geldi diyor. Ne yapacağız? Nasıl oldu biz de bilmiyoruz diyor. Ne oluyor lan? Arkadan araba mı geçiyor? Bu ses ne ya? Böyle tut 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 tut.
Nereye kadar uzanıyor bu?
Aa bu ne lan? Tüy. Aa kalem. Tüy kalem. Kalem. Kalem.
Oley kalem.
Tüy var. Tüy var. Dur dur. Dur dur.
Kalem.
Tüy var. Tüye değdim. Aha. Aha.
Aa.
Tüye değince beni yukarıya çekti.
<laughs> Tencereden çekiyor ya.
Tencere bizden çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Da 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 da.
Aa evet arkadaşlar bayağı fazla yaptık.
4 tane kalemimiz var. Aslında 5. Çünkü bu kazmayı yapmak için de kalem aldık. Yumurta çizdim buraya. Yumurta kalemi. Aha kuş çıktı.
Aa.
Şu tüye bastım. Böyle böyle bizi götürecek. Tenceremizden tutuyor yahu. Keşke elimizdeki de tava olsa. Elimizdeki de tava yapayım mı?
Olur olur. Elimizde tava var.
Heh. Tavayla kırıyoruz her yeri.
Kılıç yap eline.
Kılıç yapamıyoruz. Aa bu ne? Aha burayı kapattım. Niye? Neyse.
Yanlış bir şey mi yaptık?
Neyse tava olmasın. Elimizde kazma sıttıkta devam. Bu ne lan? Inon pickaxe. Neyse. Aha kuş çıktı. Tüye bastı.
Alo bizi alacaksın. Nereye gidiyorsun?
Tamam, şimdi ne bu? Bu ne? Ne oluyor burada? Burada bir yer var. Nereye gidiyoruz? Aha, burada parça var. Bir tane. Bunu böyle. Ay dur, yumurtayla çiziyordum ya. Oğlum şuna bak ya. Bak bak. Oğlum şu kabloların rengi değişti. Lan oğlum bu yumurta şeysiymiş.
Allah'ım sabri ala.
Hah. Böyle.
Bir zahmet yapabildin.
Hah.
Nereye gidiyorsun lan?
Kafasında da ağaç var. Ben çizdim ağacı.
Nereye gidiyorsun?
Dünyaya.
Önüne geçme, ezer geçer seni.
Bakayım. Yo, ezmiyor.
Dur önünde. Bir daha dur. Tam orada bekle.
Beni alıp götürüyor.
Ah. <laughs> Keçil!
Üstünde ağaç olduğu için böyle.
Evet. Aa, save var, save.
Save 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 save. Ya buradan nasıl gideceğim? Biraz daha gitsene ya. Ha şunu yağmurlayayım. Oo, Gucci Man. Gucci Man oldu, Gucci Man.
Osimhen.
Osimhen, Gucci Man oldu. Aynı oluyor. Aha, burada bir yer var. Burada da save var. Aa, bu ne? Bu ne? Çıngıraklı yılan kuyruğu. Bu ne lan? O kuyruk, o kuyruk çıngıranlı yılan kuyruğuydu.
Oha, bu ne?
Aha. Dev yılan.
Tıs diyor hem de.
Yani ne diyecekti ki yılan?
Allah kahretsin. Kaçın.
Ay, yanlışlıkla yağmur çiziyorum.
Kaç İsmail, kaç!
Ay, kaç.
Lan Şehmuz kaç Şehmuz!
Şehmuzumuz kaçıyor. Şehmuz saldır, kır.
Kır Şehmuz kır, hayır! Elektrik kur, elektrik kur.
Ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum.
İnandırdık onu.
Hayır. Hıh. Tüm kablolar falan gitti.
Kaçın oğlum, kaçın da bakıyoruz.
Aha. Oğlum ne yapacağız?
Mahmut amca!
Aha, şey yedi o gorili.
Hacer abla kaçın.
Aha. Şey, o gözükmüştü ya en başta. En başta gözüktüğünde şey vardı böyle. Bir yerin içindeydik. O yılanın içiymiş. Bak yine bir tane kalbi bulamamışız. Neyse, diğerlerinin hepsini zaten sonra tüm hepsini bulacağız.
Bir sayfamızı daha yaptık arkadaşlar.
Evet. Bugünlük 3 sayfa oynadık. Evet arkadaşlar, videomuz hoşuna gittiğiniz... Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.